Hemen başlayayım. O zaman ben gidip karıma haber vereyim. Sonra hemen başlıyorum. Tamamdır Hasan Usta. Hızlı ol. Hakim her an şehre gelebilir. Tamam tamam, merak etmeyin. Olamaz ya, olamaz ya. Şu zengin ve fakir beyin şu hakimden çektikleri nedir? Karıcığım. Karıcığım, ben şimdi şehre yeni bir yer yapacağım. Askeri üs. Sen burada kal, tamam mı? Bak dışarısı şu anda çok tehlikeli. Hakim diye birisi var. Hapisten kaçmış. O çok tehlikeli bir insan. Zengin ve fakire saldırmak istiyor. Tamam Hasan, sen de dikkatli ol. Tamam tamam, beni merak etme. Ben hemen şu askeri üssü yapmaya başlayayım. Öf ya, öf ya. Nereden çıktı bu hakim? Evet Fakir Bey, hemen başlayabiliriz. Nereye yapayım? Hasan Usta, şuradaki boş alan var ya, oraya biz tuzak yapmıştık. Evet evet, şurası değil mi? Aynen öyle. O tuzağı oradan kaldır, oraya bir askeri üs yap. Tamamdır, hemen başlıyorum. Siz hemen evlere girin. Hakim gelir size saldırır falan, bir şey olmasın. Ben de şuraya hızlıca askeri üssü yapayım. Nasıl bir şey yapsam acaba?
Fakir kardeşim, gidelim Hasan Usta'dan durumlarını öğrenelim, haydi gel.
Tamam abi, şuraya bir şeyler yapmış ama.
Evet fakir, üstlerini silahlarla doldurmuş. Haydi gel gel, çabuk gidelim. Bakalım durumlar neymiş. Hasan Usta acaba askeri üssü tamamladı mı? Bu da kim? Okan Yüzbaşı. Merhaba Hasan Usta. Hasan Usta, tamamladın mı?
Zengin Bey, siz bana işin acil olduğunu söylediniz. Ben de henüz